Yanıma geldi. Bir susturun. Kesi kes. Şimdi nikah masası. Hocam ben demin bir dışarı çıktığımda kadrajdan çıktım. Bütün gençler yanıma geldi. Abi yaparsan sen evladı gibisin, Ahmet Çakar'ı sen ikna edersin. Hocam o hayatını etkileyen şarkıyı söylesin. Sukiyo şarkısını söylesin.
Bravo.
Hocam lütfen
Söyle.
Ver müziği.
bize
Ver.
Söyle.
Ama azıcık karartın. Şeyi karartın.
sikiyor, sikiyor, sikiyor.
Efendim, biliyorsunuz Büyük İmparatorluk Japonya.
Sukiyo, sukiyo.
Uzak Doğu'nun devi.
Abdülkerim abiye bak. Sukiyo.
Uzak Doğu'da çok önemli bir ses var.
Abdülkerim abi. Sinan abiye bak.
Yaşını başını almış bir hanımefendi.
Krize girdik işte.
Çok eski arkadaşım.
Krize girdik.
Bir dakika hocam, hangi şarkıyı söylüyorsun?
Krize.
Sukiyo'yu mu?
Sukiyo Sukiyo söyleyeceğim.
Japonların seni seviyorum, senden hoşlanıyorum manasına gelen Sukiyo şarkısıyla veda ediyoruz 2022.
Verin arkadaşlar, tamam.
Merhaba 2023, hoş geldin.
Sukiyo, sikiyo, sikiyo.
Suyo, sukiyo, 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 sukiyo. Bu şarkı Japonya'nın en önemli parçalarından biri. Manası Japon dilinde Türkçe'ye çevirdiğimizde seni seviyorum, sana hayranım, senden hoşlanıyorum manasına gelen Sukiyo'dur Japonca'da.
静かに愛をささやく夜なのね。もっと会えたらもっといいのね。肩が冷たいわ、どうして。
Efendim, bizden şimdilik bu kadar. Sevgili Sinan Engin, sevgili Rasim Ozan Kütahyalı, sevgili Ertem Abdülkerim Durmaz, saygı ve sevgiyle huzurlarınızdan ayrılıyorum. Güle güle 2022, hoş geldin büyük umutlarla 2023. Yo, sikiyo, sikiyo.
Hocam, hocam, hocam.
Şöyle alın beni. Kulise alın.
Yok.